Katılıyorsun?
Ben Bartınlıyım ama Ankara'da öğrenciyim.
Tamam. Ankara'da öğrencisin.
Aha, evet.
Ee, hangi yani Ankara'yı tavsiye eder misin yoksa Ankara dışında yani Bartın değil Bartın'ı mı tavsiye ediyorsunuz?
Ankara öğrenci öğrencilik için çok güzel bir yer. Hani birçok imkanı var. Ben Hacettepe'deyim mesela. Hacettepe'nin çok fazla imkanı bulunuyor bu öğrenciler için. Kendini geliştirme açısından daha doğrusu. Öğrenci toplulukları olsun, konservatuvar binasındaki dinletiler olsun, senfoni orkestrası dinletileri veya öğrenci toplulukları açısından olsun çok zengin bir üniversite.
Evet.
O yüzden kesinlikle Hacettepe'yi ve Ankara'yı tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Bu arada bir dakika. Tamam. Ee, Ankara'yı tavsiye ediyorsun öğrenciler için. Siz Mersin'e gidip geliyor musunuz?
Mersin'e hiç gitmedim.
Hayır, Mersin değil.
Bartın.
Ha, Mardin diyorsun. Mardin'e gidip geliyorsun.
Bartın, evet Bartın'a gidiyorum. Memleketim, aile evim orada çünkü.
Evet.
Evet.
Mardin'i tavsiye ediyor musunuz yoksa illa Ankara mı diyorsunuz?
Bartın güzel yer, yalan değil ama şehir merkezi biraz küçük ve denize biraz uzak.
Onun için Ankara daha iyi imkan olarak.
Fakat An- ben Ankara'yı daha çok seviyorum. Hani deniz, Ankara'da deniz yok falan diyorlar ama evet gölümüz var ve ben göl başında kalıyorum.
Yok ama gölümüz var.
O yüzden ya ki de,
O Gölbaşı da kiralar uçmuştu artık.
uçtu tabii doğru. Ee, Ankara'da Ankara öyle bir güzel bir şehir ki deniz aramıyorsun. Yani
Çünkü Gölbaşı deyince zenginlerin oturduğu yer olarak alınıyor.
evet öyle bir durum var. Şimdi Ankara'nın öyle bir aurası, öyle bir kendini çeken enerjisi var ki denizi, sahil kenarı falan aramıyorsun. O yüzden
Teşekkür ederim. Şimdi hemen konumuza geçelim. Komik sorular var, düşündürücü sorular var, güncel sorular var, dini sorularımız var, spor sorularımız var, matematik sorularımız var, bilim sanat sorularımız var, ilginç sorular, manşet magazin sorularımız var, tarih mitoloji sorularımız var, teknoloji gelecek sorularımız var, müzik ritim sorularımız var, yemek mutfak sorularımız var, seyahat macera sorularımız var ve aşk ilişki sorularımız var.
en zor hangisi?
Hangisini seçiyorsunuz? Bir de komik sorular da vardır içinde.
Tamam.
Hangisi seç?
Sanat.
Sanat. Tamam. Kimsenin seçmediği şeyi seçiyorsunuz. Bakalım ne çıkacak.
Evet, teşekkür. Ben farklı olmayı seviyorum zaten. Çeviriyorum.
Tamam. Sanatı seçti arkadaş. Bakalım ne çıkacak. Sence sanat ve teknoloji birleşebilir mi?
Sanat ve teknoloji birleşir tabii ki. Beatmaker'la tanıdıklarım var mesela. Bütün enstrümanları tek tuşla çalabiliyor. Ama enstrüman çalmak o kadar basit bir şey değil.
Bu N F C diye bir şey var. Bu dijital resim. Evet.
Anladım, evet. Var öyle şeyler.
O var da o güvenilir mi sence?
Yani yatırım açısından bir şey diyemem. Senin dediğin yatırım açısından kalıyor. Sanata çok bağlamıyor.
Yani N T F F ne deniyor hatta ismini tam bilmiyorum.
Evet, N F T. N F T.
N F T, N F T mi ne var ya bu hani şey dijital resim diye geçiyor.
Aha. Evet biliyorum. Aha, evet evet.
Kopyalanamaz diyorlar ama ne kadar güvenilir oldu ben de bilmiyorum.
Yani tercih meselesi.
Ben yazılımcı olduğum halde çok güvenemiyorum o konuya.
Güven, güvenmek gelmiyorsa içinden güvenmeyeceksin. Zaten bu işler böyle oluyor.
Tamam.
Şimdi ikinci kategoride seçebilirsiniz. Başka seçeceğiniz var ama aynı sorulardan mı devam edelim yoksa başka soru?
En zoru hangisiyse onu seçmek istiyorum.
Ee, ilginç sorular ve cevaplar var.
Evet. Tamam.
En zor dediğimiz.
İlginç sorular çok severim.
Tamam. İlginç sorular ve cevapları seçti. Hemen döndürmek için basalım. Bir basın bakalım.
Basamadım.
Tamam. Dünyanın en uzun insanı kim? Biliyor musun?
O adamı biliyorum.
Ya da duydun mu?
O adamı biliyorum ama ismi <laughs> ismini hatırlamıyorum sadece.
Oo, bir de Türkmüş.
Evet, Türk, biliyorum o adamı.
S ile başlıyor.
Bastonla falan geçiyor. Bastonla falan geçiyor.
S ile dolaş. S. Kadınlara da bir şey deniyor. Yani o isimde.
Sultan.
Evet.
Sultan mıydı ismi?
Sultan Köşen.
Sultan Köşen.
İsmini çıkardı da Köşen'e çıkartamadı.
Artık öğrendim.
Ben de bilmiyorum çünkü ço- çoğu soru yapay zeka yaptığım için sadece sıkıntı var mı diye kontrol edip geçiyorum.
Evet.
Yani hepsini aklımda tutamadığım için.
Anladım. Öğrenmiş olduk diyelim.
He.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Tamam, teşekkür ederim o konuda.
Rica ederim.
Ee, söylemek istediğin son cümlem var mı? Ya da selam gönderebilirsin.
Beni seven sevmeyen herkese selam gönderiyorum. Kameraların karşısında olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Ee, iş tekliflerini açayım diyeyim. Başka bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs>
İş tekliflerini açık arkadaş. Bir an önce bulup hangi işte?
Sahne. Benim sahne sahne beni
Ha, sahne, tiyatroda eleman arayan ya da tiyatrocu arayan hemen başvursun bu arkadaşa. Teşekkür ederim.
sahnede olmak, sahnede olmak beni iç huzura erdiriyor çünkü. Genel olarak hani parası umurumda değil.
İnşallah seninle birlikte biz de ünlü oluruz.
İnşallah diyelim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara.
Ankara dışında bir ettiniz mi? Türkiye'de, yurt dışı.
Balıkesir yurt dışı onun dışında.
Hangisi tavsiye ediyorsunuz?
Balıkesir kesinlikle, deniz kenarı daha güzel.
Balıkesir. Hangi bölge?
Sarımsaklı.
Ha, ben e, Akçay falan o taraflara yakın bir yerde yazdı, yazdığımız var da onun için sordum.
Oralar biraz daha hızlı yerler. Benim de Sarımsaklı var.
Ben Çorumluyum. Çorum'a gidip geliyorum sadece. <laughs> Evet.
Çoğu mu tavsiye ediyorsun yani? Kimse Ankara'da kalma demiyor.
Şehir dışı artık ya,
Şehir dışı,
Tamam.
Ankara yeterince gördük.
aynen.
Teşekkür ederim. Burada ne yapıyorsunuz o zaman? Öğrenci misiniz?
Okuyoruz, öğren.
Öğrenciyiz, okuyoruz.
Okul bitti mi?
Sene.
Ge- geçiş.
Aynen, direkt gideceğiz.
Hı hı, direkt gideceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdilik hemen, şimdi ben size kategori okuyayım. Komik sorularımız var, düşünce soruları var, güncel sorular var, din soruları var, spor soruları, matematik soruları, bilim sanat soruları var, ilginç sorular ve cevap ve cevapları, manşet, magazin, yani manşet yani magazin soruları var, tarih, mitoloji cevabı olan sorular, yemekle ilgili, yemek mutfakla ilgili sorular, seyahat, macera soruları, teknoloji gelecek soruları, müzik ritim soruları ve aşk ilişki soruları. Hangisini kabul ediyorsunuz?
Her şey olabilir.
Kim ne istiyorsunuz?
Evet, her şey olabilir.
Hangisi?
Hangisini istiyor? Bence komik sorular.
Bence de komik sorular.
Komik sorular mı? Tamam.
Evet.
Bakalım ne çıkacak. Bu arada ben tip not vereyim. Bu bütün sorular yapay zeka ile hazırlanıyor ama kontrolü bizden geçiyor. Yani uygun mu değil mi diye.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Dur bir dakika. Yanlışlık oldu. Sizin şansınız olması gerekiyordu. Tamam. En son neyi son dakikaya bıraktın?
En son neyi son dakikaya bıraktın? Ee, galiba evet.
Matematik ödevi.
<laughs> Onun dışında da neyi bıraktım ya ben harbi en son? Galiba çorapları kirli yatmayı en sona bırakmıştım. <laughs>
Matematik ödevimi en son bıraktım son dakikaya.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
En son çoraplara mı?
Evet, çorapları kirli yatmayı en sona bıraktığımız için biraz çorap bulamamıştık evde.
<laughs> Temiz çorabın da mı yoktu?
İşte tamamen en sona bıraktığımız için hiç kalmamıştı evde, evet.
O sıkıntılı. Aynı. Aynen ben yani. Ben de bazen çorapları en sona bırakıyorum. Çıkarken bir bakıp elle yıkıyorum. Kurutma makinesine kurutup öyle çıkıyor.
Yok ya, el olunca gene sıkıntı oluyor. Bu sefer tiftik tiftik ayrılıyor çoraplar.
Yok yok. Elle yıkıyorum.
Hı hı.
Kurutma makinesi şey e, saç kurutmasıyla hızlı kurutup hemen çıkıyor.
Siz gene kurutmuşsunuz. Ben kurutmadan giydiydim en sonuncuyu.
Oo, benim kurutmadan giydiğim o kadar çok var ki. Aikido'ya gel geç kurutmadan ıslak ıslak. Ama gidene kadar vücut ısısıyla kuruyor.
Çap çap ses çıkıyor. Hiç hoş olmuyor.
Aman aman. Buradan da sırrımı açıklamış oldum. Siz de mi komik sorulara devam? Ya da başka konular da olabilir. Aşk, ilişki ne istersiniz? Saymıştım. Sayabilirim tekrar.
Müzik, ritim, spor.
Aşk ilişkiden devam.
Tamam.
Sonra bakabilirsiniz.
Gönder gelsin.
Bak.
Aşk ilişkiden devam edelim.
Tamam. Şimdi aşk ve ilişki bölümünü seçti. Şimdi
Bak bakalım.
bas bakalım. Aldatmak affedilir mi?
Aldatmak affedilir mi?
Affedilir mi yani?
Affedilmez. Bir insan gerçekten seviyorsa aldatmaz.
Tamam. Şans. Son ikiniz ortak bir şansınız olsun. Hangi kategori seçi ortak olacak? Yine buradan mı devam edelim bu konulardan?
Ne seçelim? Yemek mi yoksa?
Yemek olabilir, evet.
Evet, bir yemek seçelim o zaman.
Ortak yönümüz var yemek.
Yemek mi? Tamam.
<laughs> Caner şaka mısın?
Şimdi ee, basın ortaya. Bir daha basın. Bakalım ne çıkar. Yemek ve mutfak.
Şey, çırpıcı.
Bıçak ya. Direkt şey bıçağım var benim özel, onunla kullanıyorum.
O şef bıçağına özel bilevleme aletinde var mı?
Var tabii ki. Tabii ki kesinlikle. Üç çeşit, öncelikle bileğiyle markasına da bir güzel şekilde parlatma aparatlarım da var ya.
O benim olmadığı için bütün şef bıçaklarım normal standart var. Onları şef bıçakları mahvetti. Kestiriyor ama güzelliği gitti.
Ya ben bizzat imzalı almıştım bir tane. Kimin de tam hatırlamıyorum da şimdi. Özel imzalı almıştım.
Sen özel takım aldığın için bilevleme şeyi bozulmadan kullanabiliyorsun.
Hı hı. Tabii ki kesinlikle uzun vadede çok iyi.
Ben sadece tatlı yapmak için mutfağa girdiğimden dolayı sadece çırpıcı aynı.
Hep çırpıcı. Hiç bıçakla uğraşmıyorum diyorsun.
Yok, hiç uğraşmıyorum. Annem ilgileniyor onlarla.
Oo iyi güzel. Söylemek istediğiniz son cümleniz var mı? Bu arada teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek ki her zaman biz teşekkür ederiz.
Söylemek istediğiniz son cümleniz ya da selam.
Ya onun dışında herhangi bir şey yok. Selam söyleyecek de öyle birimiz yok.
Teşekkür ederim o zaman. Nereden katılıyor?
Ankara.
Ankara'dan katılıyorsunuz değil mi?
Aynen abi.
Ankara'dan katılıyorsunuz. Ankara'da ne yapıyorsunuz?
Okuyoruz.
Tamam. Ee, Ankara dışına bir yere gittiniz mi?
Gittik.
Hangi şehirlerde, yurt dışı da olabilir?
Kayseri, Aksaray.
Ee, tavsiye ettiğiniz bir yer var mı? Ankara mı? İlla yoksa?
Kays Kayseri'yi tavsiye ederim.
Kayseri.
Kayseri Erciyes. Erciyes Kayak Merkezi.
Kayseri'nin neresini tavsiye ediyorsunuz?
Kayak Merkezi.
Oo biliyorum.
Yemekleri.
Kayseri'nin uzun bir kayak merkezi vardı.
Aynen abi.
O Erciyes'de miydi en uzun?
Aynen abi.
Küçüklüğümde bir kere gittim, çok uzundu. Ya tek bir yol ama uzundu.
Çok güzel. Aynen abi.
Bir kay kay bitmiyordu. Teşekkür ederim. Ee, burada öğrencisiniz.
Öğrenciyiz.
Tamam. Bu arada hemen kayda başlatalım şimdi. Tamam. Ee, şimdi hemen kategorileri sayayım ben size. Komik sorular var, düşündürücü sorular var, güncel sorular var, yeni sorular var, spor soruları var, matematik soruları var, bilim sanat. Tamam, komikten gidelim. Bas bakayım. Komik soruyu seçti arkadaş. Bakalım ne çıkacak. Kendine hiç lakap taktın mı?
Taktım.
Nasıl bir lakap taktın? Nasıl bir lakap?
Ben takmadım ama başkaları taktı.
Nasıl bir lakap takla?
Şimdi Trabzonspor tuttuğum için hamsi diyorlardı.
Biliyorum. Bir ara Trabzon'un logosu hamsi olsun diye bir gündeme düşmüştü.
Bir ara bir ara gündemdi. Aynen aynen aynen. Bir ara vardı abi.
Ne oldu o?
Şu an kafamız rahat. Şu an rahat.
Artık hamsi demiyorlar mı?
Yok artık yok.
Hayır, siz değil. Trabzonspor'da hamsi logosu olsun diyorlardı.
Aa yok, ona da demiyorlar. Ona da demiyorlar.
Teşekkür ederim. Şimdi başka bir konuya daha geçelim.
Abi bir konu yetmez mi ya?
Ya başka derken başka kategoriye daha geçelim dedim.
Tamam, bir tane daha yapalım sonra.
Hangisini istiyorsunuz?
Ne var?
Şimdi düşündürücü sorular var. Güncel spor, tamam. Hemen döndürelim bakalım. Basın. Sizin şansınıza.
En sevdiğin spor oyunu hangisi?
Golf. Bayılıyorum.
Golf.
Salon golfine bayılıyorum. Vallahi bayılıyorum.
Oo. Teşekkür ederiz. Söylemek istediğiniz son cümleniz var mı?
Yok.
Ya da selam.
Buradan şu arkadaki arkadaşlara selam gönderiyorum. Başka da isimleri sayalım.
İsimlerini sayabilirsiniz.
Utku, İlkim, Kumsal, Elif, Alperen, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Size de.